Kanal S ekranlarında Günaydın Samsun'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci kuşaktayız. Konuğumuz uzman psikolojik danışman Sayın Tuğçe Gündüz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Kırmadınız bizi. Bugün bizlerlesiniz. Kıymetli bir konu konuşacağız bugün.
Evet.
Sınav kaygısına değineceğiz.
Evet.
Ama öncesinde genel bahar geldi, havalar çok güzel.
<laughs>
İnsanlar daha da mutlu. Sizi bugün yine mutlu gördük.
Evet.
Sanıyorum hepimizi olumlu yönde etkiliyor.
Evet, yani gerçekten havalar güzel olduğunda şöyle bir güneşli bir sabah uyandığımız zaman çok daha huzurlu oluyoruz tabii. Böyle hava kapalıyken biraz daha ruhsal olarak da etkileniyoruz. O yüzden güzel başladık bugüne. Samsun'da hava çok güzel.
Evet, çok keyifli. Gerçekten yaşamaktan keyif aldığınızı fazlasıyla hissediyorsunuz. Bugün sınav kaygısını konuşacağız. Özellikle liseye ve üniversiteye geçiş sınavlarında öğrencilerin, çocuklarımızın yaşadıkları problemlere değineceğiz. Belki de bu yaşlarda bu problemleri yaşamak, bu kadar kaygı içinde hayatta var olmaya çalışmak onları ne kadar yıpratıyor, ne kadar sağlıklı, bunlara değiniyor olacağız. Nereden başlayalım?
Yani evet, çünkü sınav ülkesindeyiz.
Evet.
Aslında nereden başlayalım derken konunun tamamı buradan <laughs> oluşuyor aslında. Sınav ülkesinde yaşıyoruz ve bir şekilde meslek seçimleri, o mesleğe giden yolda lise tercihleri hep bir sınav sonrasında oluşuyor aslında.
Hı hı.
O yüzden sınav hayatımızın bir vazgeçilmezi haline geldi. Bu nedenle de tabii kaygı da kaçınılmaz oluyor. Benim hiç kaygım yok. Bu da bir problem tabii ki.
Hı hı.
O yüzden şunu istiyoruz biz, evet kaygı olabilir ama kaygıyı yönetebiliyor muyuz? Önemli olan durum bu. Yani burada kaygı olması gereken durumun üstünde veya altındaysa işte burada bizim düzenlememiz gereken bir şeyler var demektir. Sınav ülkesinde yaşıyoruz. Tabii çocuklar çok erken yaşta aslında bir sınavla mücadele etmeye, bir yarışa girmeye başlıyorlar. Tabii bu çocuklar için de zorlayıcı oluyor. Özellikle ergenlik döneminde çocukların aslında baş etmesi gereken çok daha fazla sosyal duygusal problemler varken bir de akademik mücadele devreye girince çocuklar duyguları en yoğun zamanda yaşarken bir anda sınavla karşı karşıya gelmeleri onlar için zorlayıcı olabiliyor tabii ki.
Hı hı. Aslında bu konu çok geniş bir konu.
Tabii.
Size kesinlikle katılıyoruz.
Hı hı.
Çünkü söylediğiniz gibi çocuklar çok küçük yaştan itibaren hem arkadaşlarıyla beraber vakit geçirmek hem de onları belki de rakip olarak görmek durumunda kalıyorlar.
Hı.
Böyle bir hayat yaşıyorlar. Bir mücadelenin içerisine giriyorlar. Belki çok daha güzel şeyler biriktirmek, güzel hobiler edinmek yaşlarında böyle bir sınav stresiyle karşı karşıya kalıyorlar. Bu küçük yaşlardan itibaren başlıyor. Peki aileler bu durumlarda nasıl pozisyon alıyorlar? Çocuklara karşı nasıl bir eğilim gösteriyorlar?
Onları rahatlatıyorlar mı sizce yoksa biraz daha kaygıyı arttırıyorlar mı?
Bu değişen bir durum aslında. Yani burada hem okulda çalıştığım zamanlarda hem de danışmanlık yaptığım zamanlarda farklılık gösterebiliyor. Mesela aile geldiği zaman eğer bir akademik kaygı varsa aile biraz daha rahat oluyor. Çünkü hani hocam işte sınav stresi, hani kaygısı ama mesela çocukta farklı aileden kaynaklı durumlar varsa o zaman problemleri yönetmek aile için ifade etmek de oldukça zorlayıcı olabiliyor. Ama sınav söz konusu olduğu zaman hocam sınav kaygımız var bizim, o yüzden bunu halletmek için buradayız deyip topu böyle bize atmaya çalışıyorlar. Ama tabii burada işbirliği çok önemli. Yani aile de sürecin içerisine girmesi gerekiyor. Zaten bizim için en önemli ayaklardan birisi aile. Aileyi devreye sokacağız. Okul, öğrenci ve yine ruh sağlığı uzmanının bir arada bulunması gereken bir süreç. Tabii burada aslında şunu ilk olarak aile geldiği zaman bizim süreci bir aileden öğrenmemiz gerekiyor. Çocuktan önce bir aileyle görüşme yapıyoruz aslında. Diyoruz ki buna neden olan şey ne? Ailenin çocuktan beklentisi ne? Aslında bunu öğrenmemiz gerekiyor. Mesela kimi aile diyor ki hocam direkt diyor işte ben çocuğumun doktor olmasını istiyorum diyor. Veya işte kimi aile geliyor ben diyor işte fen lisesini kazanmasını istiyorum diyor. O zaman ne diyoruz burada? Aile kendi beklentilerini çocuğa yansıtıyor. Yani burada veya ailenin kendi hayallerini, hedeflerini oluşturamadığını görüyoruz. O zaman o oluşturamadığı hedefi çocuğa aktardığını görüyoruz. Ben olamadım hocam, çocuğum olsun. Haliyle aile beklentisini çocuğa aktardığı zaman çocuk da bu beklentinin altında ezilmeler yaşayabiliyor. Ama hocam ben hiçbir şey söylemiyorum çocuğuma, bunu hiç hissettirmiyorum çocuğuma diyor. Ama çocuk tabii ki de gerçekten çocuklarımız çok algıları açık, farkındalıkları yüksek ve çok iyi gözlemciler ve evde anne ve babalarını gözlemliyorlar. Anne ve babalarının o beklentilerini hissediyorlar, o sorumluluğu da üstleniyorlar ve bunun altında da ezilmeler yaşayabiliyorlar.
Yani özetle aslında aileler kendi hayallerini çocuklarına dayatıp çocuklarının hayallerini katlediyorlar diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet. Evet, yani kendilerinin hayal oluşturmasına aslında engel olduklarını görüyoruz biz.
Evet.
Burada da çocuk o hayallerini doğru bir şekilde belirlemesi, hedeflerini koyması oldukça önemli. Ya tabii burada çocuk önce şimdi sınav kaygısıyla geliyor diyoruz ama çocuk sınav kaygısını ne ölçüde yaşıyor? Bunu öğrenebilmemiz için bazı ölçekler var aslında. Ölçekleri uyguluyoruz biz çocuklara. Tabii sınavı kaygısını bedeninde yaşayan çocuklar var. Kimi çocuklar ifade etmek edemiyorlar. Yani ben bir kaygı yaşıyorum diyemiyor da sınav öncesinde tırnaklarda bir morarma, midesinde bir kasılmalar, üşüme, strese girme, bedensel bazı tepkiler verdiklerini görüyoruz çocuklarımız.
Psikoloji, fizyolojiye yansıyor.
Evet, evet. Yani o zaman hani bir bedensel yansımalarını görebiliyoruz. Ama veya bakıyoruz çocuklarda düşünsel olarak da bazı süreçleri yaşıyoruz. Zaten aslında bizim duygu, düşünce, davranış dediğimiz bir üçgenimiz var. Yani Bizim ben ya yapamazsam nedir bu? Ya yapamazsam bir düşünce aslında, otomatik düşüncedir. Aslında her birimizin hayatında bir anda oluşturduğu düşünceler. Mesela ya süreyi yetiştiremezsem, ya o kaydırma yaparsam, ya başarısız olursam gibi kafamızda bizim otomatik düşünceler oluşuyor ve bu otomatik düşünceler de neye neden oluyor? Kaygı yaşamamıza neden oluyor. Daha sonra kaygının sonucunda da yine bedensel farklılıklar yaşayabiliyoruz. Yani aslında bizim o düşünceyi olumluya çevirdiğimiz anda çocuklarda veya yetişkinlerde o duyguyu daha kontrol edebildiğimizi görüyoruz. Bunun için belli müdahaleler var zaten. O müdahaleleri çocuklara uyguladığımız zaman kaygı biraz daha yönetebilir hale geçmeye başlıyor.
Hı hı.
Tabii önce burada ölçeklerle çocuğun o kaygıyı nasıl algıladığını da belirlememiz gerekiyor.
Hı hı. Burada bence konuyu ikiye ayırmak da gerekiyor. Bir liselere geçiş dönemindeki çocukla üniversite geçiş dönemindeki bir gencin yaşadığı psikoloji bence çok farklı.
Tabii ki.
İkisini ayrı ayrı değerlendirirsek, ortaokuldan liseye geçiş süreci ve liseden üniversiteye geçiş sürecinde ne gibi farklılıklar var?
Hı hı. Hı hı.
Nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Yani şöyle, şimdi ortaokul ergenliğin yeni yeni keşfedildiği, yetişkinliğe geçiş sürecinin yeni yeni farkına varıldığı bir dönem aslında.
Hı. Evet.
Anne ve baba için de daha zorlayıcı bir dönem. Çünkü hem bedensel olarak bir büyüme söz konusu hem de beden büyüyor ama duygusal olarak çocukların daha geriden geldiğini görüyoruz. Haliyle çocuk burada bu farkı anlamlandırmaya çalışırken aslında bir de LGS gibi bir gerçekle mücadele etmesini bekliyoruz çocuktan.
Hı hı.
Ve tabii LGS çok zor bir sınav. Yani burada okuyacak, anlayacak, anladığını yorumlayacak, süreyi yönetecek, duygularını yönetecek, yani sınav tekniklerini bilecek, bu teknikleri uygulayacak. LGS süreci gerçekten çok zorlayıcı bir süreç. Ve bence LGS sorularımız da, yani bu yeni nesil dediğimiz sorularımızda yeni yeni çocukların adapte olmaya çalıştıkları bir dönem. Evet, biraz eğitim sistemimiz buna evrilmeye başlandı.
Hı hı.
Çocukları biraz daha düşünen, analiz eden, yorumlayan duruma yöneltmeye başladık. Ama bununla beraber tabii çocuk ergenliğe geçiş dönemindeki o duyguları yönetmeyle beraber çocuğun daha iyi bir yol göstermesini bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden yani LGS bence çok zor bir dönem. Hem gerek ergenlik hem LGS sınavının kendi zorluğu hem de liselere geçiş süreci dediğimiz, yani liseye geçiş süreci üniversiteden önceki adım.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çocuğun doğru bir lise tercihi yapması lazım. Ya,
Bir de şöyle bir şey var, onu da söylemek istiyorum, özür dilerim böldüm ama üniversitede kazanamadığınız dönemde ara verebilirsiniz.
tabii ki. Buyurun. Hı.
Başka bir deneyim için ya da daha iyi bir hazırlanma süreci için bir sene daha bekleyebilirsiniz ama lisede bu olanak çok fazla olmadığı için tek bir şansınız var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bence bu da biraz daha zorluyor olabilir.
Tabii zaten çocuklar şey diyor, "Aa, üniversitede bir seçeneğimiz daha var, neden lisede de yok?"
Evet.
Bunu çok söyleyen çocuklar var ama tabii bu da aslında Bir adım diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani erken dönem hazırlığı diyelim. Yani çocuklar liseye geçişi aslında üniversite zamanında ön bir hazırlığı olarak da görebiliriz.
Hı hı.
Burada tabii işte Güzel Sanatlar Lisesi'ne mi, Spor Lisesi'ne mi, Anadolu Lisesi mi, Fen Lisesi mi, Sosyal Bilimler Lisesi mi? Hani hedef ne? Yani burada hedefi belirlemek de çok önemli. Çocuğun kendi ilgi alanlarına göre bir lise tercihi yapması da önemli. Ailelerde hep bir fen ve Anadolu Lisesi baskısı var. Meslek liseleri biraz daha geri planda tutuluyor ama ben onun çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum aslında. Yani çocuklar kendi hedeflerini belirliyorlar. Mesela sanat eğilimi daha yüksek olan bir çocuğun Güzel Sanatlar Lisesi'ni seçmesi aslında çok olası bir şeyken, hayır çocuğum seni Anadolu Lisesi'ne yollayalım biz, işte Fen Lisesi'ne gitsen daha iyi olur gibi aile baskısıyla çocuğun ilgi alanının farklı alana yöneldiğini görüyoruz. O zaman da çocuk lise hayatında daha mutsuz, kendisine daha yetersiz hissettiği, çünkü o ortama ait hissetmiyor, daha yetersiz hissettiği gençler oluşmasını sağlıyoruz biz.
Hı hı.
Yani o yüzden lise tercihleri oldukça önemli. Ailelerin de çocuğun ilgi alanlarına, yetenek alanlarına göre birlikte bir hedefin belirlenmesi, bu alanda da bir uzman desteği alınması oldukça önemli.
Hı hı. Yine biz birçok paydaştan bahsettik. Yani her olayın paydaşları olur, etkileri olur. İşte bunlardan birisi kesinlikle çocuk merkezi zaten o.
Hı hı.
Aileler, yine danışmanlar, öğretmenler.
Hı hı.
Bir de tabii ki burada bir Milli Eğitim Bakanlığı söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Son 10 yıla baktığımızda birçok sınavın hem ismi değişti, hem şekli değişti, içeriği değişti.
Hı hı.
Çocuklar bir şeye hazırlanırken birden pat bir şey değişiyor. Bambaşka bir şeyle karşı karşıya kalıyorlar.
Evet. Evet.
Bunun etkileri nasıl oluyor?
Yani tabii bunu da ailelerden çok diyoruz. Hocam şimdi ne olacağı belli değil. Mesela ben hatırlıyorum, kardeşim benim 6. sınıfta, 7. sınıfta, 8. sınıfta ayrı ayrı sınava girerken lise geçişinde toplam ortalaması alınıyordu diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Ben mesela tek bir sınavla lise tercihi yapmıştım. Ne oluyor? Adı OKS oluyor, SBS oluyor, LGS oluyor.
Evet.
Uzun bir süredir bir LGS olarak devam ediyor tabii ama aileler bununla ilgili de kaygı yaşıyorlar.
Hı hı.
Yani sınav sisteminden ziyade aslında sınav sistemine bizi ittiği okul tercihlerindeki kaygı daha yoğun yaşanıyor.
Hı hı.
Yani gelecekte ne olacak kaygısı var bizim ülkemizde. Yani çocuklar için de bu böyle. Ailelerden de şöyle dönüşüyor. Hocam ne okuyacak yani ne olacak? İşte öğretmen olsa atamalar yok. İşte doktorlar olsa doktorların yaşadığı zorluklar var ülkemizde belirgin olarak.
Hı hı.
Veya işte mühendislik olsa ne diyelim işte şirketlerdeki farklılıklar, çalışma koşulları. Yani o yüzden aileler çocukların meslek seçimleri noktasında da kaygı yaşıyor. Haliyle aile çocuğuyla ilgili gelecek kaygısı taşıdığı zaman ne oluyor? Bunu çocuğuna yansıtıyor. Çocuğa yansıtınca da çocukta bir sınav anında veya sınav öncesinde sonrasında bir performans kaygısı yaşadığını görebiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden sınav sistemimiz evet Artık ya sabit ilerlemeli ya da bir değişmeler, çocukların da sosyal duygusal ihtiyaçları göz önünde bulundurularak değişmeler yapılabilmeli. Üniversite sınavı mesela o çok daha farklı bir boyut.
Hı hı. Evet, geçelim oraya da buyurun.
Geçelim. Yani çünkü üniversite sınavı evet biraz daha yetişkinliğin geçiş döneminin daha böyle ilerlediği zamanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Birey olma duygusu.
Birey olma duygusu, daha farkındalığı yüksek, daha ne istediğini bilen ama yine gelecek kaygısının bizle birlikte olduğu bir dönem.
Hı hı.
Hangi bölüme gitmeliyim? Hangi üniversite daha iyi? Hangi bölümün hocaları daha iyi? Bir de şu da bitmiyor. Mesela üniversite bitse ben yüksek lisans yapmalı mıyım? Doktora yapmalı mıyım? Yüksek lisanstan sonra beni neler bekliyor? Staj programları, okulun sunduğu imkanlar. Yani haliyle üniversiteye geçiş dönemi de çocuklar için oldukça zorlayıcı. Çünkü mesleğe geçiş dönemi aynı zamanda. Yani orada da çocukların yine kaygılarını doğru yönetebiliyor olmaları önemli.
Hı hı.
Yani burada çocukları gerçekten doğru yönlendirmek, anne ve baba olarak destek olabilmek ve kaygıyı yönetme noktasında bir uzmandan destek alabilmek oldukça önemli.
Zaten bu duyguları hepimiz yaşadığımız için aslında kolay da empati kurabiliyoruz. Yani özellikle üniversite tercihi konusunda söylediniz.
Hı hı.
Bu bir meslek seçimi aynı zamanda ya da nereye uzmanlaşmayı tercih ettiğinize dair bir dönem.
Hı hı.
Ve o an yapacağınız bir tercih hayatınız boyunca mutlu olmanıza ya da mutsuz olmanıza neden olacak.
Hı hı.
Aslında orta öğretim kurumlarından itibaren bu süreç, sizin de anlattığınız kadarıyla şunu görüyorum ben. Biz aslında mutsuz bir toplum yaratmak için elimizden geleni yapıyoruz sanki, değil mi?
Hı hı. Yani şöyle, tabii ki bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz ama gerçekten gelecekte bizleri nelerin bekliyor olduğunu bilmiyor olmak çok kaygı uyandırıcı bir şey.
Hı hı.
Haliyle çocuklar şu anda gerçekten çok iyi, bilinçli ve farkındalığı yüksek bir nesil geliyor aşağıdan.
Hı hı.
Anaokulu çocuğunun bile gelecekte ben şunu olayım, hani daha iyi olacak benim için diye hedefler koyduğunu bile görebiliyoruz.
Hı hı.
Aslında çok küçük çocuğun çocukluğunu yaşaması gereken dönemde ben ileride şunu yaparım, ben şu kadar para kazanırsam işte şunları yapabilirim diye hayaller kurduğunu görüyoruz. Ama aslında biz istiyoruz ki o çocuklar kendi yaşının özellikleri gereği oyun oynasın, keyifli vakit geçirsin istiyoruz.
Aslında çok acı bir şey değil mi?
Tabii ki de çok acı bir şey. Yani ailede çünkü çocuk bunu görüyor.
Hı hı.
Yani anne baba evde özellikle abi abla varsa zaten çocuklar çok yoğun yaşıyorlar bunu.
Hı
Ben sınava girmek istemiyorum diyen küçük çocuklarla da karşılaşıyoruz. Çünkü kaygı gerçekten çok yönetilmesi zor da bir durum. Ama destek alındığı zaman gerçekten ilerliyoruz.
hı.
Yani bu noktada ailelerin bir uzman desteği alması oldukça önemli. Tabii burada yine kaygıya geri dönecek olursak biraz çevre baskısı da bizim toplumumuzda yaşadığımız bir durum.
Hı hı. Kıyaslama.
Evet, kıyaslama, el alem dediğimiz bir
Hı hı.
terim var.
Hı hı.
Yani sürekli o el alemin ses tonları arkada. İşte onun çocuğu şurayı kazanamadı. Onun çocuğu da işte şu kadar puan almış. Onun çocuğu şuraya atanamamış. Onun çocuğu sınavı istediği bölümü kazanamamış. Yani sürekli bir el alem baskısı altında çocukları hissettiriyoruz ve çocuklardan da şunu görüyorum. Ya ben benden bekleneni karşılayamazsam, emekleri boşa harcarsam. Şimdi LGS öğrencisinden annemle babamın emekleri boşa gitmesin diye bir cümle görüyorsam ben derim ki bu yetişkin cümlesidir. Yani çocuk emekleri boşa gitmesin diye düşünüyorsa evden bununla ilgili bir mesaj verilmiş çocuğa. İşte biz seni özel okula yolluyoruz, işte özel derse yolluyoruz, dershaneye yolluyoruz. Haliyle işte çok çabalıyoruz. Sen de bunun karşılığını bize vermelisin. Çocuk ne oldu? Bunun altında yoğun bir kaygı yaşamaya başladı. Ya ben annemle babamı hayal kırıklığına uğratırsam. Çocuğun bakın kendi ihtiyaçları gitti. Anne ve babanın ihtiyaçları devreye girdi. Çocuk yok burada.
Yani 12-13 yaşında bir çocuk anne baba mutlu olsun diye hayattaki tüm keyifleri, zevkleri, eğlenceleri bir kenara bırakıyor.
Evet. Evet, evet. Yani hani burada olabildiğince çocuklarda bu baskıyı hissettirmememiz önemli. Yani okul tarafından da tabii ki de bu baskılar oluşuyor çocuklarda. Yani hani bir çocuktan iyi bir performans bekliyor okulda. Çünkü okulun da isim yapması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle özel özel okullarda bunları çok fazla görüyoruz.
Hı hı.
Derece öğrencileri var mesela. O derece öğrencileri oldukça yoğun bir şekilde yarıştırılıyor ve yarıştırılınca da okul çünkü kendi ismini yapması gerekiyor.
Hı hı.
Afişler hazırlanıyor. İşte ilk ona giren öğrencilerimiz, işte şu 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 liseleri kazanan öğrencilerimiz diye ya da şu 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 üniversiteleri kazanan öğrencilerimiz. Yani burada çocuklar çok daha arka planda. Biraz daha sistem, anne ve babanın ihtiyaçları, okulun kendi reklamını yapma isteği.
Hı hı.
Bunlar göz önünde bulundurulduğu zaman da tabii ki çocuklar oldukça zorluk yaşadıklarını görüyoruz.
Maalesef ki toplumsal olarak bu bilince kavuşamadığımız için çocukları da bu yönde yetiştiremiyoruz. Genel olarak tabii ki bizim bahsimiz. Ben bu verdiğiniz örnekleri daha çok sporla ilgilendiğimiz için alt yaş grubunda işte spor yapan çocuklarda çokça görüyorum. İnanılmaz bir baskıyla 12-13 yaşında yarışmaya çalışıyorlar. Bu çocuğun önce keyif alması gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki.
Hayatta herhangi bir şeyden keyif almadan başarılı olma ihtimaliniz bence çok zor.
Hı hı.
Disiplin bile bence keyif alarak oturan bir şey.
Hı hı.
Yani nefret ederek herhangi bir şeye disiplin oturtamazsınız. Hayatınızı o şekilde dizayn edemezsiniz.
Evet, evet,
Sizin önce o disiplini de sevmeniz lazım.
evet.
Oradan keyif almanız lazım. Ailenin aslında bunu idrak etmesi lazım. Evet, aile tabii ki üstüne düşen her şeyi yapacak ama bir anne babanın çocuktan çıkar beklemesi de karşılık beklemesi bence çok bencilce.
Tabii ki. Tabii ki. Ya burada motivasyon da çok önemli. Yani çocuğa bir motivasyon Yüklemesi yapmamız şart.
Evet, evet.
Tabii burada şunu da görüyoruz. Ya ben sana kaç kere söyleyeceğim, işte yapamadın, bu kadar da yanlış üst üste yapılmaz ki motivasyonu var bir. Çünkü aile onun iyi olduğunu, yani çocuğunu gerçekten sağlıklı bir şekilde motive ettiğini düşünüyor bu cümlelerle.
Hı hı.
Kimi cümleler de var. Olabilir, böyle hatalar yapabilirsin. Hata yapa yapa öğreneceksin. Bir sonraki sınavda daha dikkatli olabilirsin. Ben sana güveniyorum, inanıyorum gibi cümlelerle motive etmek var.
Hı hı.
O zaman da diyoruz, çocuk bana geldiği zaman şöyle söylüyor. İşte çok kırıcı konuşuyor, beni hayal kırıklığına uğratıyor ve ben kendime artık güvenmiyorum Tuğçe diyor bana. Ben de diyorum ki her insanın motive etme şekli farklıdır. Sen kendin hangisinden motive oluyorsun? Şimdi mesela bakıyoruz basketbol antrenörleri daha böyle sert, yıkıcı bir şekilde yarışlara, maçlara hazırladıklarını görüyoruz mesela.
Hı hı.
Ama kimisi de var yine hani daha böyle hadi bakalım bir sonraki sayıyı daha iyi atabilirsin, biraz daha hızlı koşmalısın gibi motive ediyor.
Hı hı. Hı
Çocuklara şunu soruyorum, sana gelen, iyi gelen hangisi? İyi motivasyon mu? Bazıları da gerçekten olumsuz cümlelerle motive edilen şekilden besleniyor.
hı. Hı. Evet.
O yüzden çocuğa da onu soruyorum. Bazen etrafımızdaki kişiler kendileri gibi motive edilmesinden hoşlandığını düşünüyor olabilir. Ama sen hangisini tercih ediyorsun? Bunu karşı tarafa ifade edebilirsin. Bu şekilde söylediğiniz zaman benim motivasyonum düşüyor. O yüzden bana böyle böyle söylerseniz benim için daha iyi olacak şeklinde ifade etmelerini de istiyoruz.
Hı hı.
Yani burada olabildiğince motivasyonun güçlenmesi önemli. Çocukların enerjilerini atması önemli. 8. sınıfa kadar gelmiş çocuk basketbola gitmiş. Bu sene senin sınav senen, sen bu sene basketbola gitmiyorsun. Ne oldu? Çocuğun bütün rutini bozuldu. Sırf sınava girecek diye bu çocuk ne yaptık biz? Enerjisini atabileceği alandan uzaklaştırdık. Sadece beynini, zihnini dersle dolduran bir çocuğa dönüştürdük. O zaman ne yaptık? Çocuğu böyle bu karamsarlığa biz itmiş oluyoruz. Yani haftada 2-3 çocuk enerjisini atmalı, zihnimizin ara ara boşaltılması lazım. Kaygının giderilmesinin en güzel etkinliklerinden birisi de anda kalmak aslında. Biraz motivasyon, meditasyonlar yapmak. Meditasyonlar yapmak, anda kalma beceri, nefes egzersizleri. Bunlar aslında kaygıyı yönetmekte en etkili yöntemler. Yine az önce de söyledim. Olumsuz düşünceyi olumlu alternatiflerle değiştirmek.
Hı hı.
Ben çok zor, hayatta yapamam. Evet, bu senin için zorlayıcı olabilir ama yapabildiğin zamanlarda oldu. Çocuklara şunu söylüyoruz. Bak, yapabildiğin zamanlar da var, biraz ona gidelim.
Hı hı.
Ben hiç yapamadım ki. Hayır, bir önceki sınavda bak matematikten şu kadar net yapmıştın. Hani oraya bir gidelim mi? Ama işte ben ya süreyi yetiştiremezsem. Hayır bak, daha önce süreyi yetiştirdiğin zamanlar da oldu. Biraz daha çocuklara gerçekçi, somut şeyler sunabilmek kaygıyı yönetmekte yine oldukça önemli.
Hı hı.
Tabii burada neden yaptığını ve neden yapamadığını açıklaması, hangisine tatmin olduğunu görmesi gerekiyor bence. Bir şekilde zaten yaptıysa daha önce neden yaptığını açıklaması daha tatmin edici olacaktır.
Tabii ki.
Yavaş yavaş da son bölüme doğru geçiyoruz. Benim sormadığım ama sizin değinmek istediğiniz, kıymet verdiğiniz konular varsa onları da rica ederim. Buyurun.
Tekniklere değinelim.
Buyurun.
Şimdi sınav teknikleri çocukların kesinlikle bilmesi gereken bir alan.
Hı hı.
Ve sınav tekniğini bilen çocuk sınavı daha iyi yönetebiliyor. Yani işte mesela optik kodlama. Çocuk ne yapıyor? Kitapçığı tamamen bitiriyor, optiği öyle kodluyor. Ben diyorum ki çocuklara bu doğru ve önerdiğimiz bir yöntem değil. Yani o yüzden senden şunu istiyorum. Soruyu çözüyorsun, optiğe öyle kodluyorsun. Ne yapıyoruz? Soruyu çözdükten sonra optiğe kodlama yaparken aslında zihnimizi dinlendirmiş oluyoruz. Bir sonraki soruya kendimizi daha iyi hazırlamış oluyoruz. Aslında optiği kodlama bizim için bir dinlenme aracıdır da.
Nefes alıyor.
Evet, yani burada teknikleri bilebilmek önemli. Mesela çocuklarımız inatçı bizim. O soruyla inatlaşıyor. Diyorum ki çocuklara soruyla inatlaşma. Soruyu eğer bir kere okudun, yapamadın, o zaman öteki soruya geçmen gerekiyor. Çünkü süre ilerliyor. Süre ilerledikçe sen strese giriyorsun, motivasyonun düşüyor. Ya yapamazsam, ya yetiştiremezsem kaygın başlıyor. O yüzden okudun, yapamadın, geçmen lazım. Turlama tekniği diyoruz biz buna.
Hı hı.
O zaman eğer çocuk inatlaştığı zaman sınav bittikten sonra çok ağlayan öğrencilerimiz oluyor. Neden ağladı? Ben süreyi yetiştiremedim. Nasıl yetiştiremedin? Ne kadarını yetiştiremedin? İşte ben son 10 soruyu göremedim. Aslında yapabileceği o 10 soruyu çocuk görmemiş oluyor. Biz çocuklarla sınav kaygısı çalışırken tabii ki de beden farkındalığı, nefes egzersizleri, duygularımızı, düşüncelerimizi kontrol etme egzersizleri, bunları zaten yapıyoruz. Ama sınav tekniklerini bilen çocuk, ya mesela çok basit iki tane, bir optik kodlama, bir de turlama tekniğini örnek verdim size.
Hı hı.
Yani bu teknikleri bilerek ilerlediği zaman çocuk kaygısını biraz daha yönetebilir hale geliyor. O yüzden sınav teknikleriyle ilgili mutlaka yine okuldaki rehber öğretmenlerinden veya bir uzman eşliğinde veya bununla ilgili kaynak çok fazla, tekniklerini bilerek sınavlara girmeleri ne öneriyoruz biz çocuklara.
Hı hı.
O yüzden hani teknikleri ben çok fazla vurguluyorum çünkü kaygıda da çalıştığım bir alan olduğu için çok minimal bir alan. Yani teknikleri verdikten sonra kaygıyı çalışıyoruz. Çünkü biz düşünceleri olumluya dönüştürmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Bir de erteleme davranışı. Erteleme bizim hayatımızın en büyük problemi. Her birimiz bunu yapıyoruz. Çocuklar da aynı şekilde. Ders çalışma isteği olmadığı zaman ya da işte ya yapamazsam kaygısı olduğu zaman çocuk erteliyor. Tamam neyse yarım saat sonra çalışırım, yarın çalışırım. Ben şu kadar bugün 100 soru çözemedim, yarın o zaman 150 soru çözeyim gibi gibi böyle bizim bir erteleme alışkanlığımız var. Ertelemeyle de ilgili yine çocuklarda akademik ertelemenin kesinlikle çalışılması gerekiyor. Yani ailelerin öncelikle sınav senesi ise eğer çocuklarının, ailenin sınav, yani anne babanın sınav senesi değil.
Hı hı.
Mesela şunu hiç sevmiyorum. LGS anne babası olmak.
LGS anne babası değil, çocuk LGS'ye giriyor. Anne babaya bu rolü vermiyoruz biz. Burada da anne ve baba eğer çocuğu sınava girecekse bir destek alacak, bir ölçümünü yaptıracak, bir kaygı envanterlerini çocuğuna uygulatacak. Kaygısı hangi ölçüde, hangi alanın desteklenmesi gerekiyor? Hangi alan desteklenmesi gerekiyorsa da bu alanda bir terapi desteği alması önemli. Bizim en yoğun, yani çocuk ergenlerde çalışılan en yoğun konulardan birisi sınav kaygısı çünkü. Olabildiğince çocuklarda etkili bir şekilde de ilerliyoruz.
Evet Tuğçe Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gayet keyifli, güzel bir program oldu.
Evet.
Son olarak ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım.
Yani teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için. Çok değerli konulara yer veriyoruz.
Rica ederiz, ne demek.
Sınav kaygısı da ülkemizin en büyük problemlerinden birisi olduğu için bugün de bu konuya değinmiş olduk. Tekrar teşekkür ederim beni konuk aldığınız
Biz nezaketiniz için, davetimizi kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Kanal S ekranlarında Günaydın Samsun programında bugün konuğumuz uzman psikolojik danışman Sayın Tuğçe Gündüz'dü. Kendisiyle sınav kaygısı üzerine yoğunlaştık. Ülkemizde genel olarak öğrencilerimizin, çocukların yaşadığı problemlere değindik. Hem liselere geçiş hem de üniversitelere geçiş anlamında farklılıkları konuştuk. Ailelerin üzerine düşen görevleri tartıştık ve umuyoruz ki sizler için de güzel bir sohbet ve program gerçekleştirdik. Yarın yine aynı saatte Kanal S ekranlarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.